DK dükkanımızın çok sevilen kahveli kurabiyesiyle harika bir tatlı yapacağız. Magnolia yapacağız. Dilara usulü, DK dükkan usulü. Bunun için 2 kavanoz kahveli kurabiyeye ihtiyacınız var. 4 porsiyon olacak. Bir kavanozun yarısını, yaklaşık 8 tane kahveli kurabiyemi robota koydum ve bunu aslında az önce yarısını böyle toz haline ben getirdim. Bir kavanozda yaklaşık 15-16 tane var. Ben 8 tanesini böyle toz haline getirdim. Çünkü ilk önce bunu tabanlara koyacağız. Sonra kalanıyla devam edeceğiz. Şöyle her birinin tabanına bir yemek kaşığı alıyorum. Yine hiç pişirmeyeceğiz. Bu Türk kahveli kurabiye açıldığı andan itibaren gerçekten her yer mis gibi kokuyor. Sütle de çok güzel oluyor. Smoothie'lerin içine de çok yakışıyor. Şöyle eşit şekilde dibine koymuş olmaya dikkat ediyorum. Şöyle 4 tane yaptık. Şimdi kavanozun kalan yarısını yine robotuma koydum. Bir çay bardağı süt koyuyorum. İsterseniz badem sütü, fındık sütü ya da normal laktozsuz süt ne koyarsanız. 2 dolu yemek kaşığı da labne ekliyorum. Krem peynir. Bal ekliyorum. Bir çorba kaşığı. Yine dolu dolu bir çorba kaşığı. Vanilyamız var. Bir paket vanilin. Bir çay kaşığı kadar da tarçın. Bu şimdi güzel kremamız olacak. Ve bunlar birazcık parçalandıktan sonra bir tane de muz ekleyeceğim. Ama şöyle üstüne hani birer dilim süs yaparız diye şu kadarcığını şuraya ayıralım. Kalanını ekleyelim. Evet, böylece kremamız hazır. Kremayı bardaklara doldurmadan önce kalan yarısını buraya koyduk. Şimdi ikinci kavanoza geçtik. İkinci kavanozdan da şöyle birer tane kahveli kurabiyeyi ortalarına koyuyorum.
İyice tabanı da sağlamlaştırıyorum. Şimdi kendi yapmış olduğum o kremamsı sosu ekleyeceğim. Az önce tadına baktım kaşıkla, o kadar güzel ki yemin ediyorum ağzımın suları aktı. İkinci kavanozun yarısı, 8 tane daha kaldı elimde. Onları da şöyle yapacağım. Yine bir tanesini buraya koyacağım. Evet. Onun yanına şu ayırdığım muzlardan bir tane. Ve sonra şöyle bir süzgecin içerisine birazcık, bu Türk kahveli kurabiye olduğu için Türk kahvesi alacağım. Türk kahvesini çok sevenler sadece Türk kahvesi koysunlar. Ama ben birazcık da kakao ile karıştıracağım bunu. Hatta bir çıt da tarçın ekleyeceğim. Şöyle önce kendi içinde karıştırıp sonra bunun üstüne gezdireceğim. Of! Acayip güzel oldu. 2 kavanoz Türk kahveli DK kahveli kurabiyeye ihtiyacınız var. Sonra üstüne biraz da kahve çekirdeği koyalım. Kahvenin hakkını verelim. Yaşasın Türk kahvesi. Kahveciler, kahve sevenler. Ve bitmiyordu. Kalanını da şöyle koyalım. Hani kaşığı da bekleyemeyeceğim, batırıp batırıp yiyeceğim diyenlere. Efendim şöyle karşınızda Türk kahvesi kurabiyemizle yapmış olduğumuz magnolyalar. Lotusumsu bir şey oldu aslında, söylemeyeyim dedim ama bir de böyle deneyeyim bakalım. Belki siz daha eğlenceli bir isim bulursunuz. Lütfen yapın. Yaptıktan sonra da yorumlarınızı benimle paylaşın.